Beyefendi buyurun. Trafik açılımı. Arkadaşlar kontrollerini yapacak.
Önceki yıllarda yani %50-50 idi, öyle söyleyeyim. Yani çoğu şeyi kayıt altına alamıyorduk. Biraz önce de gittik, biraz denetleme yaptık, araştırma yaptık, sorduk. Bayağı bir bittiğini söylüyorlar. Artık çünkü Nizamiye'den artık seyahat acentası belgesi olmayan kimseyi almıyorlar. Tabii ki personelimiz yettiği sürece denetleme de yapıyoruz. Yani bir kayıt altına alıyoruz. Herkes yani seyahat acanta belgesi olması lazım. Seyahat acanta belgesi olan arkadaşlar zaten bu turizm hareketini yapıyorlar. Vergilerini de veriyorlar. Gelen bütün ziyaretçiler kontrol altında. Nereye gidiyorlar, ne yapıyorlar. Ama kaçak olduğu zaman 10 liralık bir rakamı 5 liraya şey yapıyorlar. Ve bu sefer mağduriyetler doğuyor. Tabii ki hepsinde değil ama zaten bir vergi ödemiyorlar. Kaçak yapıyorlar. Hiçbir kayıt altında değil. O yüzden kayıt altında olmadıkları için illaki küçük de olsa sorunlar oluyor.
Şu anda için herhangi bir eksiklik yok adıma ama genel olarak hepsinin bakılması gerektiğini düşünüyorum. Aracın işçisiyim. Duyduk mu biz polislere bildiriyoruz. Öyle diyeyim ben size.
Karşıyız biz. Biz firma olarak karşıyız hepsine. Teşekkür ederiz her şey için. İyi görüyoruz. TÜRSAB'a da teşekkür ederiz.